Arkadaşlar, hepinize kucak dolusu selamlar, saygılar, selamun aleyküm. Evet, şöyle ben de oturuyordum bilgisayar odasında. Dedim hem takipçilerimizi bilgilendirelim, hem son sağlık durumu konusunda da sizlerin de bilgisi olsun istedim. Ee, çok şükür Allah Mevla'ya evimize geldik arkadaşlar. Bugün bir Mayıs. Ee, evimizdeyiz inşallah. Ya ayın artık Cuma günü oluyor. Artık Cuma günü geldik. Bugün dört gün, beş gün falan oluyor. beş altı gün oluyor artık köye geleli. Yavaş yavaş toparlamaya başladık. Ee, şu an durum iyi. Biraz daha iyi yani. Nereden bakarsan ameliyat olalı ayın on sekizinde olduk. Nisan'ın bugün de Mayıs'ın biri. on üç orada on beş. Ölüm oluyor ya, kafada kalmadı artık, şey yapıyor insan, karıştırıyor. on gün, on üç gün, on dört gün olmuş işte ameliyat olalı. Bayağı bir şey ettik artık yavaş yavaş. Bir gün gününü tutmuyor yani. Bir saat iyi oluyorsun, bir saat bitkin oluyorsun böyle. Yavaş yavaş e, toparlamaya çalışıyoruz. Mevlam beterinden korusun. Yine Mevlam'a şükürler olsun. Ailemize, sevdiklerimize, sizlere kavuştuk. E, bunun da hayırlısıyla atlattık inşallah. E, Mevlam gerçekten de zor bir süreçti. Hem ameliyat süreci hem yoğun bakım süreci. Hastanede e, sağ olsunlar ilgilendiler. Hastane olarak, doktor olarak. Onlardan yana sıkıntı yok Allah'a şükür. E, sadece benim bünye olarak hasta olduğum için, zaten zayıf olduğum için vücudum biraz ağır geçti gerçekten de. E, bir ne, yani hani derler gitti geldi derler ya. Bizim öyle oldu biraz. E, Allah'a şükür yavaş yavaş Mevla'ya hamdolsun toparlamaya çalışıyoruz. Bugün de dedim hem takipçilerimiz merak ediyorlar. Sağ olsun arıyorlar, mesaj yazıyorlar, yorum yazıyorlar. Hepsine cevap verme şansım olmuyor. Telefonu elime alıyorum. Şöyle bakıyorum. Birkaç mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Sonra yoruluyorum. Buradan da mesaj yazan, arayan, yorum atan sevenlerimize, bütün takipçilerimize çok teşekkür ediyorum. Dua edenlerden Allah bin kere razı olsun. Gerçekten de duanıza çok ihtiyacım vardı. Allah hepinizden razı olsun. Yani sizin dua sayesinde, büyüklerimin duası sayesinde ayağa kalktık, geziyoruz. Çok şükür Allah'ın beterin beterinden korusun. Beterin beteri var. Neler gördüm orada. Şükür Allah'a. Şimdi artık köydeyiz. Kendimizi yavaş yavaş toparlayacağız. İyi. E, aşağı iniyorum. Evin önüne falan iniyorum. Yolda biraz yürüyüş yapıyorum. Günlük yürüyüşlerim var. Onları yapmak zorundayım.
Onları yapıyorum. Ondan sonra istirahat ediyorum. Çoğunlukla oturuyorum. Çok fazla yatmamaya gayret gösteriyorum. Çok fazla yattığım zaman da bu kez de e, yalan yok. Her tarafı insan acıyor. E, çoğunlukla böyle çocuklarla, evde ailemle beraber e, vakit geçiriyorum yani. İnşallah biraz daha kendimi böyle iyi hissettiğim anda da çekimlerime başlarım. Doktor Bey söyledim, hocam dedim, işime dedim başlayabilir miyim dedim. Başlayabilirsin dedi ama benim enerjim biraz düşük olduğu için enerji düşük olunca biraz sıkıntı oluyor. Konuşmada da insan e, yoruluyor. Ha, konuşurken yoruluyorum çok fazla değil de şu an burası yarık olduğu için e, biraz e, konuşurken burası biraz acıyor, bağrım. Ağrı kesicilerle duruyorum şu anda. O yüzden e, biraz ağrım oluyor. Ağrı kesiciler atmayınca biraz biraz sıkıştırıyor. Bayağı bir şeyin yara olduğu için kolay değil. Ben vücudumu bu ameliyatta anladım. Nasıl bir acı çektiğini. Onu gerçekten de çok iyi anladım. Vücudumun nasıl yorulduğunu, bitkin hale düştüğünü. Allah'ım beterinden korusun gerçekten de. Vücudum bu kez çok yorgun düştü, çok bitkin düştü. Mevlam beterinden korusun. Teşekkür ediyorum. Tekrar bizi sevenlere, sayanlara, bütün yurt içi yurt dışı takipçilerime, büyüğünden küçüğüne hepsine selamlar gönderiyorum. Dua edenlerden Allah bin kere razı olsun. Yine dualarınızı eksik etmeyin. Allah'ım bütün hasta kullarına, Ümmet-i Muhammed'in hastane köşelerinde yatan, dua bekleyen Allah'ım hasta kullarına acil şifalar versin inşallah. Allah'ım onları da ailelerine tez zamanda kavuştursun. Allah'ım imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Mevlam ölümünde, yaşamında hayırlısı nasip etsin. Bizim de imtihanımız bu şekildeymiş. Şu anda tahminim ufak tefek operasyonlarla kırk yaşındayım. Nereden bakarsan on altı operasyon falan geçirdim. üç dört büyük de ameliyat geçirdim. Ee, diğerlerini ufak tefek operasyonlar ama gerçekten de hani ameliyat masasına yattığın zaman e, hani ufağı büyüğü olmuyor. Gidiyorsun geliyor. Bu da bize Allah'tan bir imtihanımız. Mevlam hayırlı eylesin, kolay eylesin. Allah'ım sabır cemil versin inşallah. Gerçekten sabır çok önemli. Mevlam'a dua edelim. Mevlam beterin beterinden korusun. Bütün büyüğünden küçüğüne selam gönderiyorum. Daha kendimi yeni toparlıyorum. Cümleleri kurmakta biraz zorluk çekerim. Kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.